Bir kişi 10 kişiye dalıyor. Lan benim karakterimi kim çaldı? Kim aldı benim karakterimi? Benim karakterimi kim aldı? Pizza mı hamburger mi diyor. İkisini de seviyorum. Ama pizza diyor.
While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox'ta Would You Rather 2 oyununu oynayacağız. Yani oyun bize iki şıklı soru soracak. Yani tarafını seç diyor. Hangisini istiyorsun diyor. Öyle oyun oynayacağız. Başlayalım. Şövalyeydi sanırım bu. Diğeri de ninja. Tabii ki ninja diyorum. Karşı tarafta iki kişi var. Burada bir 10-15 kişi varız. Benim tarafımda. Bu iki kişi öldüremez herhalde biz. Yani şövalye değilmiş, korsanmış. Yanlış söylemiş. Biri öldü. Diğerini de öldürdüler. Ve kazandık. Bakalım bu sefer ne soruları gelecek. Ejderha. Diğeri de bıçak sanırım herhalde. Ya da savaşçı mı demek istiyor, anlayamadım onu. Ben ejder diyorum. Kızı yalnız başına bıraktınız. Bir kişi 10 kişiye dalıyor. Ve öldü. Kar mı kum mu diyor. Tabii ki de kar. Bakalım kim kazanacak.
Saldırın. Bir kişi öldü. Bir kişi daha gitti. Vur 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 vur. Kaçmasın, vur. Bir kişi daha gitti. Bir kişisini daha aldık. Birini daha ve kazandık.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Online okul mu, normal okul mu diyor.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Herhalde online okulu seçiyorum.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Birinin silahı var, silah. Onu öldürün.
And on we'll go, echoing around these walls, fighting to and on and on we'll go.
Derken biz öldük. Kaybettik. Soruyu anlamadım. Çeviremedim yani. Bunu seçiyorum.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go.
Kaç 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 kaç. Kalabalıklar.
Highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Ve öldük.
And on and on we'll go.
Kaybettik.
Televizyon mu? Roblox mu diyor. Roblox. Lan benim karakterimi kim çaldı? Kim aldı benim karakterimi? Benim karakterimi kim aldı? Geri eski karakterimi aldım. Saldırın, saldırın, saldırın. Hadi öldürün şunu. Ve kazandık. Sonunda. Turuncu mu sarı mı diyor. Sanırım anladığım kadarıyla. Turuncu diyorum. Oyundan attı bizi. Oyunun hatası sanırım. Whitman Tan mı diyor. Whit'e gidelim. Geniş adam olduk. Saldırın. Ve kazandık. Pizza mı hamburger mi diyor. İkisini de seviyorum. Ama pizza diyorum.
Pizzalar saldırın hamburgerlere.
Here we go.
Hadi kazanacağız, hadi saldırın. Diğeri de burada. Gelin. Vur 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 vur. Ve kazandık. Parkur mu Tycoon mu diyor. Tabii ki de Obi, yani parkur. Adam orada tek başına kaldı. Oyundan attı nedense, anlamadım.
Invincible.
Zengin ve arkadaşsız mı olmak istersin diyor. Fakir ama popüler mi olmak istersin diyor. Bunu seçiyorum. Vurun vurun vurun. Öldürün hepsini. Hadi. Bir kişi kaldı sanırım. Şurada. Burada burada gelin. Ve kazandık. Takipçin mi diyor? Ya da sınırsız para mı diyor? Anladığım kadarıyla ben bunu diyorum.
Adam tek başına. 15 kişiye karşı bir kişi. Maalesef yapacak bir şey yok, öldüreceğiz. Kaçma, gel buraya. Ve kazandık. Rice mı pasta mı diyor. Bunu diyorum. Karşı taraf biraz kalabalık. Ve kaybettik. Duvar mı troll mü diyor. Bunun anlamını bilmiyorum. Trollü seçiyorum. Tipe bak. Diğer bir kişi nerede? Ve öldürdüler, kazandık.
Gece mi gündüz mü diyor. Gece diyorum. Hadi alırız alırız. Ve aldık onu da. Bir kişi kaldı sanırım herhalde tekrar. Evet, bir kişi kaldı. O nerede? Saklanıyor herhalde. Nerede bu? Bulduk. Burada. Hadi hadi, zaman az kaldı. Hadi alın şunu. Sıkıştır sıkıştır vur. Ve son anda aldık. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.